Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi küçükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat
Geleceğiniz için önemli bir adım olacak LGS sınavında başarılar diliyorum. Güzel bir lise, istediğiniz bir bölüm kazanabilmeniz dileklerimle. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Başarılar sevgili çocuklarım.
Gençler, LGS'de hepinize başarılar. Sizleri seviyoruz.
Merhaba değerli öğrencilerim. Sınavda tüm kıymetli öğrencilerime bütün kalbi duygularımla çok çok başarılar diliyorum. Sizler çok emek verdiniz. İnşallah bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Her şeyden önce siz güzel kalpli çocuklarımız bizim için çok özel ve önemlisiniz. Hepinizi çok seviyorum ve tekrar çok çok başarılar diliyorum. Başarılarınızı kutlayacağınız güzel bir sınav geçirmeniz dileklerimle.
Gençler, bu zor zamanlarda gerçekten çok çalıştınız. İnşallah emeğinizin karşılığını alacaksınız.
Hepinize başarılar diliyoruz.
Gençler, hepinize LGS sınavında başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Sevgili öğrenciler, liseye geçiş sınavında hepinize başarılar diliyorum.
Tüm 8A ve 8B öğrencilerimize LGS sınavında başarılar dilerken geriye kalan hayatlarında vatana ve millete faydalı birer güzel ahlaklı insan olmalarını diliyorum. Hepinize saygı ve selamlarla.
Merhaba çocuklar, bildiğiniz gibi koronavirüsten dolayı bir süre birbirimizden ayrı kaldık. Bu süreç içerisinde çalışmalarınızı başarıyla ve planlı bir şekilde devam ettirdiğinizi biliyorum. Hafta sonu gireceğiniz LGS sınavında her birinize başarılar diliyorum. Unutmayın ki bu sınav bir son değil, sadece bir başlangıç. Bunun bilincinde sınava girmenizi sizden istiyorum. İnşallah sınavda en güzel neticeyi alacağınıza da canı gönülden inanıyorum.
Sevgili çocuklarımız, bu sınavda hepinize başarılar diliyorum. Çok çalıştınız, çok emek verdiniz. İnşallah emeklerinizin karşılığını en güzel şekilde alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili çocuklar, bu sınavda inşallah istediğiniz yerlere gelirsiniz. Çok çalıştınız. İnşallah emeğinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Hepinize başarılar.
Yakupoğlu Ortaokulu'nun bu yıl mezun olan kıymetli öğrencileri. Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Zor bir süreçten geçtik. Ve hala da sıkıntılar devam ediyor aslında ama umarız ki biter. Her şey eskisinden daha güzel olur. Sizler okulda gösterdiğiniz çabanın, gayretin muhtemelen aynısını evlerinizde de gösterdiniz. Hatta belki de daha fazla moral, motivasyon seviyenizi yüksek tutmaya çalıştınız. Daha çok çabaladınız, daha çok emek verdiniz, daha çok hırslandınız. Umarız ki ektiğiniz tohumlar artık yeşerir. Güzel sonuçlarınızı bekliyoruz. Bizler size güveniyoruz, siz de kendinize güvenin. Bu zamana kadar verdiğiniz emekler boşa çıkmasın inşallah. Sınavınızda başarılar diliyorum ben. Yolunuz açık olsun, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Çocuklar merhabalar. Hepinizi gerçekten teker teker çok çok özledim. 20 Haziran geldi. Sınava gireceksiniz. Eminim birçoğunuz çok heyecanlısınız. Ama şunu unutmayın. Her ne kadar hayallerinize ulaşmak hepimizin hedefi olsa da sonuçlar açıklandığında o sonuç ekranında puan kısmında kaç yazarsa yazsın, hiçbir zaman o değer sizin değeriniz değildir. Siz her şeyden çok daha önemlisiniz. Hoşça kalın. Başarılar.
Sevgili çocuklarım, hepinizi çok özledim. Başarılar diliyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Gençler merhaba. Umarım iyisinizdir. İmam Gazali'nin bir sözü vardır. İnsanın kanadı gayretidir diye. Nasıl kuşlar gökyüzüne uçabilmek için bir kanada ihtiyacı var. İnsanların da başarıya, iyiliğe ya da hayallerine ulaşabilmesi için bir gayretinin olması gerekir. Siz de bu gayret içerisinde aylardır çalışıyorsunuz. Ve bu gayret içerisinde birbirinizi çok özlediniz. Öğretmenlerinizi, sevdiklerinizi çok özlediniz. Ama sabrettiniz. Bu sabır ve gayretinizin neticesini inşallah alırsınız. Bu hafta gireceğiniz sınavda hepinize başarılar dilerim. Hepinizin Allah yardımcısı olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah iyi yerlere gelirsiniz. Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim, 8 yıllık eğitim hayatınızı bu dönem sonlandırıyorsunuz. LGS'ye gireceksiniz. Bu kısa sınavda size başarılar diliyorum. Daha uzun olan hayat sınavınızı erdemli, ahlaklı ve dürüst bir şekilde geçirmenizi temenni ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Yakupoğlu ailesinin taze mezunları, canım öğrenciler, hepinizi çok özledim. Çok şanslıyım ki sınav görev yerim okulumuz. Cumartesi günü sosyal mesafe tedbirlerini sağlamak ve sizlere destek olmak için okul bahçesinde olacağım. Orada buluşalım.
İleride hepinizin adını güzel yerlerde duyabileceğimiz parlak birer yıldız olmanız dileğiyle. Hoşça kalın sevgili çocuklar.
Merhaba değerli evlatlarım. Sizinle tanıştığımız ilk günden beri söylediğimiz bir şey var. O da insanın iki türlü başarısı vardır. Birincisi ders başarısı, yani akademik başarısı. İkincisi ise hayat başarısıdır. İnsan bu başarılarının peşinden koşarken elbette ki yorulur. Lakin insanı bu yorgunluğundan her daim bir şey kurtarır. O da iyilikle kalmanızı temenni ediyorum. Cumartesi günkü sınavda ve hayat başarınızda daimi başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.